Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sude. 21 yaşındayım. Nilüfer Meslek İş Okulu'nda okudum ve bitirdim. Mezunum. Ben YouTube kanalı açtığımda çok mutlu oldum. Çünkü size çok güzel içerikler çekeceğim. Ben ressamım. Kara kalem çiziyorum. Meyveler çiziyorum. Çiçekler çiziyorum. Bir de çok güzel elbiseler çiziyorum. Gelinle damat çizebiliyorum. Evin içini çizebiliyorum. Yani oda, yani lale çizebiliyorum. Bütün her şeyi çizebiliyorum. Ondan dolayı bu videoyu çekiyorum. Benim ilk videom. Ondan dolayı beğenirsiniz inşallah. Diyeceksiniz ki gözlerin neden böyle? Benim gözlerim doğuştan arkadaşlar. Ondan dolayı benim gözlerim doğuştan olduğu için bazı kişiler gözlerinden korkuyorlar. Bazı kişiler hemen arkadaş oluyorlar. Beni inşallah güzelce seyredersiniz. Size güzel güzel resim çizmeyi öğreteceğim. Ondan dolayı İnşallah abone olursunuz, like atarsınız, bildirimleri açarsınız. Bildirimleri açarsanız benim videolar size anında gelir bildirim olarak. Ve hemen ilk izleyen siz olursunuz. Ondan dolayı beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri öpüyorum. Görüşürüz. Beni tanıdığınız için mutluyum. Kendimi tanıttığım için de ayrıca mutluyum. Görüşürüz. Bay bay.